Nasıl uyuyacağım şimdi ben ya? Kim olduğunu bilmediğim bir adamla aynı odada yatıyorum. Korkma Zehra. Tehlikeli biri olsa yanlışını falan görürdün. Yok, mümkün değil, şimdiye kadar bana zarar verirdi. Ziya Hoca iyi biri. İyi de Ziya Hoca değil ki bu adam. Kim acaba? En iyisi Ünsal enişteme gitmek. O bana bir şeyler söyler. Ama o zaman da dedem öğrenir. Hastalanır yine. Yok yok, dedemin hatta kimsenin bunu bilmemesi gerek. Hiç kimseye belli etmeden araştırayım. Kim bu adam ya? Kim? Enişte merhaba, müsait misin?
Oo, hoş geldin Zehra, müsaitim. Otur, otur lütfen.
Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Merhaba Levent, nasılsın?
İş güç işte. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Bir sorun yok enişte, ben bir şey sormak için uğramıştım.
Tamam, buyur. Ne soracaktın?
Kertenkeleyi.
Kertenkele mi?
Kertenkele mi?
Aslında ben e, bilgi alacaktım. Bir arkadaşım üniversitede suçlularla ilgili bir tez hazırlıyor da.
He. E, o zaman arkadaşın gelsin, biz ona yardımcı olmaya çalışırız değil mi Levent?
Tabii tabii, elinizden ne geliyorsa.
Olmaz, arkadaşım gelemez. O uzakta çünkü. E, yurt dışında, Amerika'da.
Oo, çok uzak amirim, çok uzak Amerika.
Ben ona bilgi vereceğim.
Ha. E, ama nasıl bir bilgi ben pek anlamadım.
Mesela niye adı kertenkele? Buradan başlayabiliriz.
Daha şöyle söyleyebiliriz ki yani düz duvara bile tırmanabildiği için lakabı kertenkele olmuş. Evet.
Düz duvara mı tırmanıyor?
Tabii.
Çok ilginç.
Ya ilginçliği bununla bitmiyor. Yani istediği her yere girebiliyor. İstediği her kasayı açabiliyor. Yeter ki istesin. Ve çok kültürlü bir adam. Dans eder. Piyano çalar. Modadan anlar. Arabadan anlar. Çok iyi araba kullanır.
Şimdi bir dener misiniz?
Omzunda da bir e, kertenkele dövmesi var.
Sol omzunda mı enişte?
Evet evet, sol omzunda. E, insanın lakabı şimdi kertenkele olunca omzunda da kelebek dövmesi olmasını beklemek yani yanlış olur. Kertenkele dövmesi var.
Ya Zehra Hanım, Ünsal amirim size kertenkeleyi nasıl yakaladığını anlattı mı?
Ya tamam Levent.
Bir dakika, bir dakika amirim, önemli olabilir. Sonuçta arkadaşı tez hazırlıyormuş Zehra Hanım'ın. Bakın şimdi Ünsal amirim kertenkelenin peşine düştüğünde kertenkele o sırada kendi hayatını hiçe sayarak bir yangının ortasına dalıyor ve oradaki çocuğu kurtarıyor. İnsan, insan. Adam gibi adam. Çünkü eğer çocuğu kurtarmak için duraksamasa yakalanmayacak. Bak.
Levent çık dışarı. Çık.
Amirim bilgi veriyor.
Oğlum çık. Gevezelik yapma.
Peki abi, doğruları söyleyince yanlış oluyor.
Levent. Dingil herif.